Herkese yeni bir videodan daha merhabalar dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. iki bin yirmi beşin ilk vlogu olacak bu. En son yılbaşı vlogu atmıştım. Son videoma gelen eleştiriler ve yani yorumla birlikte işte bizimkiler de öyle dediler. Birazcık kısa tutmaya karar verdim ilk giriş konuşma kısmını. Hemen hızlıca bir update geçip yeni vlogu başlatıyorum. Saat şu anda on dokuz yirmi iki. Artık akşam vlog açmalarıma alışmışsınızdır <laughs> diye düşünüyorum. E, finallerin son haftasındayız. Perşembe günü son bir finalim kaldı. Gelişim biyolojisi dersimin. Şu anda son bir güçle ona çalışmaya çalışıyorum. Finallerim geçen hafta çarşamba günü başladı. Çarşamba, cumartesi, pazar, pazartesi dört tane sınava girdim. Beşinciyi de perşembe günü <laughs> artık büyük bir bıkkınlıkla bekliyorum. Günlerim genelde güçlü kalmaya çalışmakla ve dönemi bitirmeye çalışmakla geçiyor. Çünkü gerçekten çok sıkılmış durumdayım ders çalışmaktan. Bir tatile, bir araya ihtiyacım var. Şubat tatili için planlarımı şöyle böyle yaptım ama planlarım dışında olan şeyler de olduğu için önce onların gerçekleşmesi gerekiyor ki planlarımı <laughs> uygulamaya geçirebileyim. O yüzden şu an ne yapacağım kesin değil. Çünkü bir fizyoterapi işim var. Birkaç video önce dizimdeki menisküs probleminden bahsetmiştim. Önce bir ameliyat olacaksın dediler, sonra bir fizyoterapi dene dediler falan. Şu anda o deneme kısmına geçmeye çalışıyorum ama biraz ötelendi elimde olmayan sebeplerden dolayı. Onun başlamasını bekliyorum. Ama o da en kısa sürede <laughs> başlar artık. Ocak ayını gerçekten yarıladık. iki bin yirmi beş sanki çok hızlı başladı gibi oldu. Ben biraz yeni seneye üst üste yaşadığım sağlık problemleriyle başladım. Finallerle birlikte beni psikolojik olarak biraz zorladı bu açıkçası. Nazar boncuğu olsun diyorum o yüzden. Çok hani final vlog tarzında bir şey yapamadım bu sene. Çünkü dediğim gibi sağlık problemlerinden dolayı hiç video çekebilecek mentaliteye sahip değildim. Hani sınavları zar zor çalıştım gerçekten. Dedim şimdi bir video açayım. Hem bir merhaba demiş olayım. Hem iki bin yirmi beşin yeni vloguna, dönemin son haftasının vloguna sizleri de dahil edeyim istedim. Ders çalışmaya geçiyoruz fazla vakit kaybetmeden. Az önce bir yemek yedik. Yeni videoya hoş geldiniz. Umarım güzel birkaç gün geçiririz diyorum ve sizi hemen ders çalışma masasına alıyorum.
Kitap kargom geldi. Bugün, dün iki tanesi teslim edilmişti. Bir tanesi bugün teslim edilecekti. Onu bir açalım bakalım. Çok merak ettiğim kitaplardan bir tanesi. Gerçekten nasıl bir kitap olduğunu <laughs> gerçekten merak ediyorum. Çünkü çok güzel yorumlar gördüm hakkında. Bakacağız. Şimdi şöyle ki, ay bugün bütün gün yani ders çalışmam gereken son gün bu dönem için, yüz dönem için saat on üç yirmi bir. Yarın on üç otuzda sınava giriyorum ve arkadaşlar inanabiliyor musunuz? Bu dönemi bitiriyoruz ve bu çok manyak bir şey. Ben bu dönemi bitirebildiğim için kendime yürekten ama yürekten kutluyorum. Benim için gerçekten inanılmaz zor bir dönem oldu. Çok fazla dersim vardı. Derslerimin hepsi gerçekten emek isteyen ve zor derslerdi. Ben dördüncü sınıf olmaya iliklerime kadar hissettim diyebilirim. Mikrofon takmayı unuttum.
Ahem, ahem. Evet, şu an sesim geliyor galiba. Bu dönem benim gerçekten hani akademiksel anlamda e, en çok farkındalığa sahip olduğum, bir şeyleri yoluna koymak için daha radikal düşünebildiğim ve kendimi dışarıdan gözlemlediğimde daha eleştirel yaklaştığım bir dönem oldu kendi adıma. Bu dönem gerçekten hani özgüven anlamında bana çok büyük katkısı oldu. Tabii ki hani başarısız olduğum sınavlar, dersler oldu, başarılı olduklarım oldu. Yaparken çok zorlandıklarım, yapamayacağımı düşündüklerim, işte yok yani ben bunu yapamam deyip ısrarla mecburen çalışmaya devam ettikten sonra yaptığımı gördüğüm çok fazla şey oldu. Ve bu gerçekten çok kıymetli. Bence sadece bunu görebilmek bile çok kıymetli bir insanın kişisel gelişimi adına. Sadece akademik olarak bahsetmiyorum. Bence böyle şeyler gerçekten hayata bir böyle basamak diye adlandırabileceğim şeylerden bir tanesi olabilir. Çünkü insan doğal olarak başarılı olduğunu görmek istiyor. Bununla birlikte bazen perçinleniyor. Odtü çok karışık bir yer. <laughs> Yani şu anlamda kendinizi keşfetme sürecinizde gerçekten size çok fazla zorluk çıkarabilecek bir okul. Çünkü zor bir okul. Nasıl söylesem, tam böyle gençliğin sancılarında, o büyüme sancılarında, o kendini fark ettiğin, kendinle ilgili bir şeyleri keşfettiğin dönemde akademiksel olarak bu kadar üstüne <laughs> gelinmesi insanla ilgili bazı soru işaretleri oluşturuyor yani insanın kendiyle ilgili. O yüzden bence biraz sabırlı olmak gerekli, çalışmaya devam etmek gerekli ee, ve gerçekten devam edince hani hep şey diyorlar ya, şöyle bir klişe bir cümle vardır, çalışınca oluyor. Ben bu cümlenin varlığına çok uzun süre inanmadım. Çünkü kendimce çalıştığımı zannettiğim dönemler oldu ama ben çok yanlış çalışıyormuşum. ODTÜ'de bunu fark ettim. Birinci, ikinci sınıfa nazaran şu anki ders çalışma şeklim tamamen farklı, çok bambaşka. Ders çalışırken içinde olduğum mental çok farklı, çok başka. Gerçekten ders çalışmak sadece masanın başına oturup çalışmak değil ve bunu fark ettiğinizde orada bir şeyler değişmeye başlıyor diye düşünüyorum. En azından ben de öyle oldu diyebilirim. Bu dönemi yaşadığım için mutluyum. Bu benim okulda olmaktan keyif aldığım dönemlerden bir tanesiydi. Yani ben de üçüncü sınıfta bir şeyler değişmeye başladı. Şimdi devam ediyor değişim dönüşüm. Neyse ki iki dönemim daha var. Bakalım bu iki dönemde neler yaşayacağım okulda. Bir dönem uzadı okulum. Eminim ki bu iki dönemden de öğrenecek çok fazla şeyim var. Akademik olarak bahsetmiyorum. O zaten yani su götürmez bir gerçek. Kişisel anlamda, yani kişisel karakterimle akademik karakterimin kesişim noktasındaki Elif'te bir şeylerin değişmesini umuyorum ve bunu bekliyorum açıkçası. Bu video biraz böyle dönemi kapatma videosu gibi bir şey olacak. O yüzden hani olabildiğince bu dönemle ilgili hislerimi de size aktarmak istedim. Çünkü bence söylenmeye değer şeylerdi. Bunları keşfettiğim için ve kendimin bunları yaşamasına izin verdiğim için, sabırla devam ettiğim için Başarısız olduğum anlarda bile ya da önceki başarısızlıklarımı bir referans noktası olarak görmeyip yeniden başlayabildiğim için kendime teşekkür ederim. İyi ki varım ve iyi ki, iyi ki çabaladım. Çabam kıymetliydi. Böyle bir duygusal bir minik bir <laughs> konuşma yapmak istedim. Hastaneye gitmem gerekecek. Instagram'da takip ediyorsunuzdur ki ediyorsunuzdur diye düşünüyorum. Nasıl? Final döneminde üst üste böyle bir dört ya da beş tane sağlık sorunu yaşadım. Ve bunlar <laughs> gerçekten tatsızdı. Hani büyük şeyler değil ama hepsi bir araya gelince doğal olarak mentalim de çok etkilendi. Özellikle genetik sınavı bu bundan nasibini aldı. Yapacak bir şey yok. O nazar boncuğu olacak <laughs> artık. Dönünce ders çalışacağım.
I ain't afraid of the dark. 'Cause once you let the light in, you won't see the beautiful stars shining down from afar. No, I ain't afraid of the dark. I don't mind the rain, bringing life back. We can breathe again when dealing with the pain. No, I don't mind the rain. And ooh, that's the way it goes. Life will teach you what you need to know. And ooh, like a river flows, life will take you where you, where you need to go. Getting old don't bother me, 'cause with eyes that's been through life, it's so much easier to see who I am and who I wanna be. No, getting old don't bother me. Truth can be a bitter pill, but it'll do you right and set you free the way a lie never will. Like climbing up the steepest hill. But truth can be a bitter
Evde durmaktan o kadar sıkıldık ki okula yürüyüşe gidiyoruz. Benim bir chapter'ım kaldı e, konularda. Zaten son sınavına dün girdi. Okuldan azad olmuş durumda bu dönemlik. Oyun oynuyordu. Dedim ki çok sıkıldım. Evrimde bir yürüyüş yapacağız.
to go.
And ooh, that's the way it goes. Life will teach you what you need to know. Ooh, like a river flows, life will take you where you need to go. And ooh, that's the way it goes. Life will teach you what you need to know. And ooh, like a river flows, life will take you where you, where you need, where you need to go.
Günaydınlar. <clears throat> Bugün on altı Ocak Perşembe iki bin yirmi beş. Artık ne olacaksa olsun modundayım şu anda. <laughs> üç otuzdaki sınava girip artık bu dönemi kapatmak istiyorum. Bu kadarı yetti. Dün yaptığımız yoğurtlu çorbayı içeceğim bugün, bu sabah. Canım hiç ama hiç kahvaltı yapmak istemiyor. Gerçekten çalışmak istemedim. Çünkü zaten çok yorulmuştum. Bu sebepten ötürü de chapter'ların birini çalışmadım. Ama şöyle bir şey var. Sınav open book olacak. Open book, open tablet, open computer, open her şey yani. O yüzden bunun sorun olacağını düşünmüyorum. Çünkü derslere gittim. Notlarım var. Ne kadar yiyeceğimi de bilemiyorum ki. Kepçe kalmamış, kocaman kaşıkla koydum. Ha, dün okula giderken işte bugün şunu mu yapsam, bunu mu yapsam falan filan diyordum. Ne yapacağımı buldum. Evime geleceğim. <laughs> Ve koltuğa oturup uzun zamandır huzurlu bir şekilde kitap okumamıştım. Yani kafamdaki dersleri, şunları bunları düşünmeden. Koltuğuma oturup kitabımı okuyacağım. Bu şekilde yani. Evi toplamak istiyorum. Evimi tekrar derli toplu yapmak istiyorum. Kitabımı okumak istiyorum. Mis gibi kahvemi içmek istiyorum. Yeni bir diziye başlamak istiyorum. Edit yapmak istiyorum. <laughs> Falan bunlarla uğraşacağım. Çünkü zaten akşam bizim Önder'le şöyle bir geleneğimiz var. Her dönem sonu. Son sınav kiminse, mesela atıyorum benim son sınavım bitti ama Önder'in hala sınavı var. Bu durumda geçerli değil. Önder'in sınavından hani çıkması lazım. Son sınav kiminse o günün akşamında yemek yemeye gidiyoruz. Çok sevdiğimiz bir yere gidiyoruz ama hani gerçekten hani şu dersler bitse de şurada şöyle keyifle yemek yesek dediğimiz bir yere gidiyoruz. Bugün de akşam eğer Önder'in bir mesaisi falan olmazsa sonradan öyle bir yemek planımız var. Öyle çorbamı içeceğim, hazırlanacağım ve okula gideceğim. Sabah update'i bu kadar.
Sınavdan çıktım. Dobi efendisi bir sınav kağıdı verdi ve Dobi artık özgür arkadaşlar. Aa, çok iyi <laughs> geçmedi. Ama bu dersin şanındandır ya. Bence zor bir ders. Yani sınavda falan da ne sorduğunu anlayamıyorsunuz. Neyse, şu anda kameramın odak ayarı bozuldu. Daha doğrusu odak ayarı değil de ışık ayarı bozuldu. Kendi kendine böyle aşırı patlamalar yapıyor. Şimdi diyorum ki acaba çarşıdan bir kruvasan alıp eve mi gitsem? Şöyle güzel bir kahve yapsam kendime ve evde güzel bir keyif mi yapsam diye düşünmekteyim. Dostlarım ben ay hapşuracağım. Kahvemi yaptım. Donut almıştım okuldan. Kruvasan yokmuş. Geldim, evi topladım. Şu masa çok uzun zamandır şunlara falan sahip değildi. Çünkü bizim hani ders çalışmaktan o kadar canımız sıkılıyordu ki bunları hep attık <laughs> kenarlara bir yerlere. Böyle kitaplarla o bu masa, şu masa falan geziyorduk yani. Bunları yerleştirdim. Ev yeniden ev oldu. Vlog kapatmak için bu videoyu açtım. Bütün bir dönem çok sık vlog çekemesem de elimden geldiğince bir şeyleri sizinle paylaştım. Hem YouTube'da hem Instagram'da. Eğer beni oradan takip ediyorsanız zaten bu dördüncü sınıfın bu güz dönemi sürecine şahit olmuşsunuzdur. Umuyorum seneye bu zamanlar okulu bitirdim diye vlog atarım. Çünkü seneye bu zamanlar mezuniyetimi bekliyorum. Hepinize iyi tatiller dilerim. Neyse fazla uzatmayayım. Ben şimdi bu vlogu editlemeye oturacağım. Çünkü gerçekten gönül rahatlığıyla bilgisayar başında edit yapmayı da çok özledim. Umuyorum ki sağlık problemlerim de en kısa sürede çözülür ve güzel bir tatil yaparım. Teşekkür ediyorum bu kanalda benimle birlikte tüm bu sürece dahil olduğunuz için ve bu videoyu buralara kadar izlediğiniz için. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, mutlulukla ve sevgiyle hoşça kalın diyorum. Kahvemden bir yudum içeyim. Görüşmek üzere. Bay bay.